Herkese merhaba, Murat Caliskan videoları kanalıma hoş geldiniz. Bugün Bigalı köyündeyiz, Çanakkale'deyiz. Atatürk'ümüzün, Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün, önderimizin ayakta bastığı yerdeyiz. Şu an sizlere buraları göstereceğim. Hadi buyurun gelin.
Arka taraflar perişandı. Bir tek tuvaleti yoktu. Cami tuvaletine getirirdik gelen grupları. Bugün harika bir yer haline geldi. Atatürk'ün kaldığı, bir hafta kaldığı müze yıkık döküktü. Ama bugün restore edildi. Çok güzel bir hale geldi. Biz burayı ziyaret edeceğiz. Gelin bakalım, önce bir o müzemize gelin geçelim.
Güzel
İnşallah.
Selam. Hoş geldiniz. Sağ olun.
Etkiler o. Dinlenmemek üzere yürümeye karar verenler asla ve asla yorulmazlar diye. Evet, onun ömrü dinlenmemek üzere yürümeye karar vermiş. Çare yaratanlar için hiçbir şey değildir. Onun görevli olduğu on bin kişilik asker ve komutandan oluşan on dokuzuncu Tümen bin dokuz yüz on iki on üç yıllarında Balkan Harplerinde darmadağın olmuş, hiçbir şey kalmamıştır. Sadece adı vardır. Ama o Sofya'da ateşe milterken kendi inisiyatifiyle İstanbul'a gelir, Savunma Bakanlığı'na geçer. Bir şansı vardır. O sırada Sarıkamış muharebeleri yapılmaktadır. En kudretli komutanımız, Allah rahmet eylesin. Onun da mekanı cennet olsun. Enver Paşa Sarıkamış'tadır. Araları hiç iyi değildir. Ondan yararlanır. Kendini olmayan bir tümen komutanı atar, atar Tekirdağ'daki on dokuzuncu tümene. Genç askerlerle onları doldurur, buraya gelir. Burada bir ordu kurmuştur Osmanlı. beşinci Osmanlı ordusu. altmış yetmiş bin kişilik. Tabii ki o hepsi gelmiyor. Parça parça geliyorlar. Başına da bir Alman maraşalini koymuşlardır. Liman von Sanders diye.
Onların hesapları ayrıdır. Onlar Avrupa'daki kendi gençlerinin kanının az akması. Türkler nasıl olsa çok. Onları nasıl olursa olsun. Burasını bir arı peteği gibi savaş bölgesi olması hesabındadır. Alman devleti bizimle müttefiktir. Atatürk'ün on dokuzuncu tümenini Eceabat'ta e, bırakır ve der ki Anadolu'yu çıkarması, bu yarımada çıkarmasında onu biz yedek tümen olarak kullanacağız der. Ama üç yıl evvel bu bölgeye gelmiştir. Bu köylülerle bu bölgeyi dolaşmıştır. Buranın nasıl savunulacağını bir ay diğer askerlerle, komutanlarla birlikte Balkan Harbi'nde bu yarımadaya çalışmasını yapmıştır. Ve kendinin Eceabat'ta beklemesi, yürüyerek gelecek. En aşağı iki saat, üç saati bulur buraya. Çıkarmanın da yakın olduğunu hesap etmekte hep. Bir tatbikat, askeri tatbikat projesi yapar. Eceabat'ta beklemek yerine savaş bölgesine, Anafartalara gidip gelme gece yürüyüşleri tatbikatıdır. on dokuzuncu tümenle. İşte o tatbikat yapılırken bu evde karargah kullanır. Askerleri bu köyün çevresindedir. Çıkarma olur yirmi beş Nisan sabahı. Eceabat'ta olsa hiç müdahale edemezdi o Conk Bayırı'na, şuraya buraya. Ama biraz sonra göreceğiz, köy evlerinden göremiyoruz. Çok yakın o Conk Bayırı. Buradan önce kendi atına binerek elli yedinci alayı sevk eder. Diğerleri peyderpey geliyorlar tabii ki. Bakar ki çalların içinde at yürümüyor, yol yok, patika yok. İner, kendi de askerler gibi sekiz kilometre bir tepe, iki yüz on sekiz metre rakıma e, o da tırmanır. İşte Anzakları da durdurur. O evi burada istirahat ettiği, plan yaptığı, yaşadığı o evi ziyaret edeceğiz. Tarihi bir önemi var tabii ki. Eski bir Anadolu evi, alt tarafı mutfak, kiler, ocaklığı, üst tarafta işte yatak odası, çalışma odası gibi. Girişinde bir tarihçe yazılmış. Onu da bir e, miktar bilgilenelim burada. Çamyayla ve Boğalı adlarıyla anılan Bigalı köyü. Köyün eski adı Çamyayla, sonra
Benim yok, yukarı değil, alt kata.
Çamyayla ve Boğalı adlarıyla anılan Bigalı köyü ve çevresi bin dokuz yüz on beşte on dokuz karargah olmuş.
Bir, iki, üç, dört, buyurun. Beş, altı, buyurun. Bir kişi daha yukarıya alayım.
Bu esnada Kurmay Yarbay Mustafa Kemal Atatürk'ün anıt olarak kaldı.
İsteniz bölmeyin. Eşleri bölmeyeceğim. Eşim ben. Kimde eşiniz? Üç kişi eşi.
Sonradan Atatürk Evi ve Müzesi olarak anılan ev, tarihi alanın önemli ziyaret noktalarından biri haline gelmiştir.
Tamam, buyurun. Teşekkürler. Peki.
yirmi altı Bigalı köyü ve çevresinde
Niye tek çekmiyor? Yani tek niye çekmiyor? Fotoğraf çekeceğim. Yani böyle iyi oldu.
Taşkın abi nerede? Ha? Sağa dön.
Burası Arıburnu. yetmiş yedinci alay burada, yani şu kısımda. Hmm. Bakın saat yedi elliye geldiğimiz zaman
Ha, güzergah çekiyor.
yirmi yedinci Alay Komutanı Şefik Aker Bey ile birlikte Kavaktepe üzerinden Göktepe'ye, buradan da yüz altmış beş rakımlı tepeye gelerek taarruz için yayında hazırlık yapmaya başladı. Saat sekiz civarında da diyor. Yani şu an on dört civarı direkt savaşıyoruz.
Şu müzenin hazırlanmasına hani dair şeyler, belgeler. Birliklerin hazır, hazır olsun hani talimatlar. Talimatlar. Aynen. Ali Hakan.
Sen çek, ben şey yaparım.
Böyle bu tarihi yerlerden yer alacağım.
Evet Cemalettin Hocam, sizleri de tanıyalım kısaca.
İsmim Cemallettin Yıldız. Emekli öğretmen, rehberlik yapıyorum. Çanakkale şehitliklerini tanıtıyorum. Onlarla ilgili makaleler, kitaplar yazıyorum. Evet.
Bizlere bugün önderlik yapıyorsunuz. Çok teşekkür ederiz gerçekten. Ee, bakalım.
İnşallah kitaplarımı da tanıtacağız sizlerle.
İnşallah tabii ki de memnun olacağım ve sık sık paylaşacağız.
Onları da şey yapacağız. İnşallah.
Hadi buyurun hocam.
Hadi buyurun.